Günaydın yok mu?
Günaydın.
Ha eyvallah sağ ol.
Peynir kahvaltısı hazırladım. Atıştırmak ister misin?
Peynir kahvaltısı mı? Peynir kahvaltısı da ne lan?
Peynir işte ya. Peynirlerle alakalı bir şey.
Yok hayır, gitmem lazım. Çok acelem var. Geç bile kaldım. Hadi kaçtım ben.
Aa, o zaman bana şuradan gevreği uzatır mısın?
Simiti mi?
Hayır, gevreği.
Bu simit ama.
Tamam, yine de bana gevreği uzatır mısın?
Ha, gevrek simitini uzatayım.
Ne gevrek simitinden bahsediyorsun? Şu gevreği verir misin artık bana?
Bak sen salak mısın? Bu simitse simittir, anladın mı beni? Bak sen buna ne diyorsun? Ne bu? Bu ne bu?
Aa, o tencere.
Sen buna sert mi diyorsun şimdi?
Hayır, tencere diyorum.
Kim diyor oğlum simite gevrek diye?
Kim diyor simite gevrek, gevreğe simit diye?
Ya dur karıştırma sen şimdi. Sen söylesene simite gevrek kim diyor?
Biz.
Biz kim?
İzmirliler.
İzmirliler mi? Sana denklemi açıklayacağım. Bak 4. Muzaffer döneminde ilk yapılan simit, tamam mı? Burada adım yazıyor. Bu doğru değil. Bak şimdi bu yaptığım denklemi görüyor musun? 4. Muzaffer döneminde ilk yapılan susamın dahilinde simit adının S ile başladığı yazıyor. Bu S harfi. Bu dosyalar ne gösteriyor? Bunu geç. Bu ne? Bak bu olabilir. Bunu da ekleyelim buraya. Ama bu doğru mu ki? Bazı belgelerin şurasında bir şey oluyor, tamam mı? Gerçek belge olmayabilir. Tamam. Bu doğru belge. Şimdi bunu al. Bu simitin S'si 4. Murat. Buraya 4. Murat'ı yazıyoruz, tamam.
Bak, 23. SCK sicil numarasına göre lanet olası simit tuzlu ve tatlıdır. Gevrek tuzsuz ve tatsızdır. Yani
Ama bu 4. Murat ne diyor?
bilmiyorum ne dediğini.
Ama S harfi var oğlum burada. Senin anlattığın gerçek olamaz. Peki o zaman 4. Murat bu konu hakkında ne söylüyor? Ne zaman söyleyecek bunu? Peki 4. Murat bunu söyledikten sonra, yani S harfini birisine kanıtladıktan sonra...
Oo.
Bugünü mü bekliyordun lan? Ha? Kempanzinşmong.
Bence sen bugünü beklemiş gibisin.
Hayır, bunu artık simit de.
Gevrek.
Simit.
Gevrek.
Kime güveniyorsun şu an? Ben senin boynunu kesersem ne olacak?
Ben de keseceğim.
Ben ölmeden önce kesersen ne olacak? Simit olacak mı?
Yo.
İkimiz birlikte ölürsek simit olacak mı?
Hayır.
Gevrek olması için ne öneriyorsun şu an?
Simit.
Simit olsun mu?
Gevrek.
Tamam gevrek diyorum, sen ne diyorsun?
Simit.
Hayır yanlış. Simit.
Gevrek.
Simit.
Gevrek.
Simit.
Tamam, simit.
Gevrek.
Tamam gevrek. Neyse ki oldu. Çiğdem kaldı mı? Oğlum ne yaptın lan ya? Nasıl aktaracağız? Aktarıcı var mı?
Tam kablo var.
Tamam. Kabloyla mı aktaracağız? Aktarıcı yok mu?
Kablo var.
Tam aktarıcıdan bahsediyorum, kablodan değil.
Kablo.
Ne kablosu?
Ne kablosu dedi?
Aktarıcı oğlum.